Merhaba arkadaşlar, günaydın, hayırlı günleriniz olsun, bol bereketli, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun arkadaşlar. Ee, ben bildiğiniz gibi Karabük'teyim. Böyle şöyle onu, çocuk iki aylık olasıya kadar e, büyük bir ihtimal burada kalacağım arkadaşlar. Çünkü huysuz birçok kızımız var. Eğer e, gaz sancısı gelirse arkadaşlar e, hiç durmuyor. Eğer gelmezse uyuyor, emiyor, uyuyor. Böyle bak şimdi de cırlıyor içeride. Neyse ben kahvaltıyı hazırladım arkadaşlar. Kahvaltı yapmadık geliniminle de. Çocuğu uyutalım sallaya sallaya. Biz kahvaltımızı yapalım. Sizler nasılsınız canlarım? Tabii ki burada orman gezisi yok. Ama belki de giderim, belli olmaz. Burada e, yaptıklarımı, eh, şunun sesine bak. <laughs> Hazırladıklarımı e, çekmeye, size güzel görüntüler, güzel videolar ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomun konusuna gelince. Şöyle dışarı çıkalım arkadaşlar. Köyden lahana getirdi. İnşallah bugün onu dolma yapacağız. Yine arkadaşlar şöyle size dışarının havasını göstereyim.
Bu Mustafa gelmedi. Mustafa geleceğim falan demişti. Bu şeyler için bilmiyorum bu adam.
Hava çiliyor. Ah bir yağmasa buranın ormanlarında daha çok biter. Ben o zaman daha çok orman gezisi yaparım. Karşıların, çam ağaçlarının güzelliğine bakın arkadaşlar. Benim ülkemin dört köşesi cennet ya. Her tarafı cennet. Tabii ben <laughs> her tarafı gezmesem görmesem de. Buralarda aslında e, bizim köyümüzden çok oturanlar, çok böyle evi olanlar
Bir daha aradım. Kargodayım dedi.
varmış ama biz tanımıyoruz ki tabii ki de şöyle tanımıyoruz değil. Kimsenin evini bilmiyoruz.
Gel dedim göstereyim.
Şey yapmıyoruz. Havanın durumunu da göstereyim arkadaşlar. Kilendi ama bu şekil yağdı yağacak. İnşallah şöyle e, şıpır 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 güzel toprak doyasıya kadar bir yağmur yağar. E, inşallah arkadaşlar eşim gelir, gelir gider yanıma. Çünkü o köyde kalacak. Dinlenecek biraz köyde. Ondan sonra Oğuzhan'dan bir Ankara yapacaklar. Ankara'ya doktora Umut Hastanesi'ne gidiyor arkadaşlar o. Orada bir e, kontrolüne gidip gelecek. E, ondan sonra biraz dinlenecek. E, beni gelir inşallah Safranbolu'ya falan gezdirir biraz. Böyle canlarım, yapacak bir şey yok. Allah'a şükürler olsun. Mutluyuz, huzurluyuz. Üzüntülü günlerimiz, mutlu günlerimiz, huzuntulu gün, hüz, hüzünlü günlerimiz hep beraber paylaşıyorum. Beşinci katı arkadaşlar. Ben buradan hiç bakamam. Haydi kahvaltımızı yaptıktan sonra Derin Hanım'ı uyutalım. Kahvaltı yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa dolmalarımın, dolmamı haşlamak üzere suyunu koydum. Burada arkadaşlar Yapraklarımı altını üstüne aldım. Şu şekil. Şuralarını falan. Böyle poşet yaptım arkadaşlar. Burayı, bunları iyice yıkayacağım. Tek tek güzel bir haşlayacağım. Bundan önce ne yapayım? Bundan önce suyum da kaynayasıya kadar iç malzememi de hazırlayayım. İçimi de birden yapayım. Çünkü çocuk gerçekten bazen çok huysuz oluyor, durmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar iç malzemem içinde şöyle iki tane soğan aldım. Tenceremi, yayık tenceremi aldım. Ee, dört beş tane yeşil biberimi aldım. Bir tane kapya biberin akşam yarısını kullandım. Kırmızı kapyanın yarısını da şimdi kullanacağım. Bunları güzel bir yıkayayım, doğrayayım. Çalıştıramadım. Gittim geline söyledim. Bakayım şimdi çalıştırabileceğim mi? Hı? Ben böyle şeyle uğraştığıma elimle uğraşayım ben. Yaptım galiba. Heh, yapmışım arkadaşlar bak. Şimdi soğana bakalım. Bak. Şimdi de soğana yapalım. İki tane soğan koyuyorum bu arada. Alışmaz mıyım be arkadaşlar? Görmedim ki böyle bir şeyler. Yapmaz mıyım? Şu kolaylığa bak. Bu şekil tüm lahanalarımı haşlayacağım. Şimdi içimi de yapayım. Bir yandan da içim olsun. Onu göremiyorsunuz içimin rengarenk halini.
Bu kavruldu arkadaşlar. Zaten gökkuşağı gibi bir rengi oldu bunun. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurup az kavuracağım arkadaşlar. Bir bardak su koyacağım. Fazla koymayacağım bakın malzemesini. Biber dolması olsaydı hiç dokunmazdı. Bir kilo arkadaşlar, şöyle bir kilo pirinç, kırık pirinçten bir bardağını aldım. Yaş nanem var, maydanozum var. Bir de onları doğrayacağım üzerine şimdi. Bu, bunu artık alt üst edip kapatacağım. Burada da aynı yöntemimle devam ediyorum haşlamaya. Arkadaşlar tüm malzemelerini koydum. Maydanozu da kıydım, naneyi. Bir bağ maydanozla nane ikisi bir bağ arkadaşlar. Yarım bağ yarım bağ. Her malzemesini koydum. Bir bardak da su koydum. Şimdi bunların güzel demlenmesini bekleyeceğim. Pişirilmeyecek zaten bu.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şeyi de göstereyim. Buna bunu sardım. Bu kaldı, ezan okunuyor. İçim kaldı. Şimdi bunu hemen tencereye koyacağım, pişireceğim. Akşama yetiştireceğim. Akşam ezanı okunuyor arkadaşlar. Ben buna e, beşe yirmi kala falan oturdum. beşe yirmi kala şu anda ezan okunuyor yani arkadaşlar. O kadar zamanda yine kalktım, be- bebeği de salladım o arada. Ee, çok kolay oluyor. Bak yapraklar hem de köy yaprağı. Damarlı yaprak bunlar. Çok kolay oluyor. Çok da düzgün oluyor arkadaşlar. Bu şekil.
Şöyle bunu yapıyorum, böyle yapıyorum. Şu şekilde. Dolmayı bitirdim arkadaşlar. Bir poşet buzdolabına böyle koydum. Bir tane de bu ikinci poşet. Bu kadar içim arttı. Ondan da yarın veya öbür gün buzdolabı buzluğa koyacağım da dolma biber doldururum arkadaşlar. Böyle iki poşet oldu işte. Buzluğa koyuverdim onları. İstedikleri zaman yesinler. Şimdi. Şimdi buraları temizliyorum böyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da pişiyor. Karabiber az, hafif bir baharat kattım üzerine. Yani dolmaya bir, şey, e, bir tencere olmasına biraz var. Anne yeter dedi Songül, bu kadar yeriz dedi. İki poşette buzluğa yapıverdim işte arkadaşlar. Bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. İnşallah siz de elinizden geleni yaparsınız.